Çocuklar, size ne getirdim? Kapatın gözlerinizi. Ne getirdim ben size ya? <gasps> Meyve suyu getirdim. Bu Öykü'nün, bu Adanın.
Biliyorum, biliyorum.
Hadi bakalım. Nasıl meyve suyu? Güzel mi Ada? Öykü?
Hmm.
Ne bu? Ne içiyorsun sen?
Hmm. Bu ne?
Bu ne? Çilekli meyve suyu.
Çilekli bebe suyu.
Güzel mi Ada?
Ay bu bebe suyu değil, bu çiçek.
Çilek, evet.
Çiçek.
Hadi bakalım siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakayım ya. Oyun, oyun oynadınız.
Çiçek. Hı hı.
Öykü, Barbie'ler yere düşmüş Ada. Ağlıyorlar. Bebekler üşümüş.
Orada da bak.
Barbie, kıyafetleri nerede bunların?
Yok hadi bunun kıyafeti var, kalbim oluyor.
Evet, kalpli morlu, evet.
Aa düşmüşler.
Düşmüş. Başka ne?
Bu ne çilekli?
Çilekli meyve suyu.
Çilekli bebe suyu. Bu ne ya? Bu ne ya?
Güzel mi?
Bu ne ya?
Evet, hadi bitirin bakayım. Dökmeden için, tamam mı? Siz ne yaptınız? Oyun mu oynadınız?
Evet, benim üstüm döküldü. Bunun yaptırdım.
Dökme dökme üstüne. Kakasını mı yaptırdın bebeğin?
Hı hı.
Sen yaptın mı kakanı? Evet. Öykü sen yaptın mı kakanı?
Bak bak, kedi de uyuyor bak. Bak bakayım.
Aa, evet, bahçe var orada.
O da amca var.
Evet, bakayım amca var orada, evet.
Bak. Sana bakayım. Sen de bak Öykü. Bak orada amca var.
Evet. Amca var ya. Ada sen ne yaptın bugün, hastaneye mi gittin?
Evet benim dişimi. Bak ya ben hiç kork doktordan korkmuyorum.
Korkmuyorsun değil mi? Aferin sana.
Ben korkmuyorum.
Öykü sen de mi korkmuyorsun?
Abi ne dinledi ya?
Kalbini dinlediler.
Sonra da dinledi ya.
Doktorculuk mu oynadınız?
Hı hı.
Aa, Ada bak şu sepeti getir bana. Doktorculuk malzemeleri var onun içinde.
Sonra geçeceğim ben.
Tamam Öykü sen getir. Heh, aferin. Hadi şimdi doktorculuk oynayalım, tamam mı? Ay dökülüyor, dökülüyor. Bunları buraya koyalım. Meyve suyunuzu verin. Ver kızım sen de. Hadi bakalım. Öykü, nereden, neyden saklanıyorsun?
Saklanıyorum. Bak benimki daha böyle bak bak.
Neyden saklanıyorsun?
Anne çok istedim bari. Yapamam. Anne yapamam.
Tamam tamam, koş tuvalete koş. Ada, meyve suyu nerede?
Yok masanda.
Masada mı? Evet.
Ay, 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 ne yapıyorsun?
İç bakayım. Ay Ada düştü. Ne yapacağız Ada şimdi, düştün. Araba kazası mı oldu? Araba kazası olmuş.
Bu.
İnanmıyorum. Arabalar kaza yapmış ya.
Bu bunu yapmış.
Evet. E ne yapacağız?
Bak bak yapacak şimdi yapacak bak bak. Ay bu.
Diğer araba nerede?
Burada.
Hah, orada mı? Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Allah. Kalk kalk. Kalk Ada kalk. Kalk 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 Ada.
Ama çok ıslandı.
Arabalar kaza yaptı. Sen arabadan mı düştün?
Bu ya bunlar yaptı.
Of.
Bunlar koydu. Ama bu da tabii tane.
Evet ya. Bakayım göster bana. Göster bana.
Bak bak açıyor bu. Bu da tanesi. Aç, açıyor.
Tamam bana göster bakayım. Çok üzüldüm ya.
Bak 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 açıyor. Bak bak bak. Açıyor şimdi.
Evet. Ada bakayım.
Bak anne, ay biraz içini kazayı yapacak. Barbie'ler geliyor şimdi. Barbie'ler geliyor. Barbie'ler Hı hı, Barbie'ler kazandı.
Ha, Barbie'ler mi yapacak kaza? Tamam. Öyküşüm ne yaptın?
Şimdi bunu kazanıyor. Aa!
<laughs>
Evet ki yataktan düşmedin. Öykü ya. Öykü ya. Barbie'ler kaza yapacak.
Ama adı ben bulamıyorum. Tamam mı?
Na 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 na.
Anne, anne, yatakta görüş.
Hadi ne güzel ya. Söyle güzel tutsunlar Barbie'ler.
Ya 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 ya. Aa! Düştüm yataktan.
Düşmedin Öykü bak düşmedin ya bak. Bu Barbie'ler yok düşmedi.
Bebek üstü bebek bebek.
Na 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 na. Şimdi bu güzel yap.
Bebek üstü bebek bebek.
Öykü düşmedi ya.
Tamam bebek kalktı bu. Bir gel bakalım ya bakalım.
Bak şimdi ya güzel yap. Aa bebeğe açtım senin hastaneye güzel anne.
Bakın tamam mı?
Gel bakayım bir kıtatımı da. Gel. Gel sana bu yapayım.
Aa, tamam.
E tutmuyor değil mi?
Tamam.
Elbiseni de giydim.
Ama doktorun nerede yok?
Ha kızım?
Bu çocuk. Şimdi oldu.
Burada.
Ama ben efendi ama gözümü takmam lazım. Şimdi ben yatarak keşke düşeceğim. Peki ya, peki ya, onu koyma, ben düşeceğim ya.
Tamam.
Ah, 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 ah.
Oldu. Aa gitti.
Ben de döktüm. Kalktım, kalk kalk. Sıkıştı.
İşte niye gireyim belki sen, sen hasta mısın doktor mu? Ben doktorum, sen hasta oldun anne.
Tamam ben hasta oldum doktorum.
Tamam. Ben sana yatayım.
Ay, ay dur. Düştüm ben ya.
Al bakayım ilacı. Şeker şeker.
Ay ya ben konuşunu istemiştim.
Evet şeker ver.
Bak ya bu ne olmuş bak.
Tamam, al bakayım şeker.
Bak bak bak.
Teşekkür ederim.
Eğini yapacaksın, eğini basın.
Hadi.
Nerede bunun eğini süper.
O sana yeni yapacağım, tamam mı? Şişirmeyecek.
Tamam.
Tamam mı? Şişirmeyecek.
Ee, burada partisi.
Bakayım sana
Aa, burada, burada.
Çok acıdı.
Sonra çimecek, tamam mı?
Tamam.
Işık yanıyor bu.
Tamam mı? Şişirmeyecek. Ha, yapacağım.
Işık yanıyor bak.
Tamam mı? Şişmeyeceğim. Ben doktorum.
Tamam.
Elimi sıkıcı.
Tamam doktor hanım.
Ben de güçlüyüm. Yüzüm nerede? Sekiz sekiz sığmam lazım.
Gözlüğün mü? Nerede?
Sekiz sekiz da bunu sığayım bir. Ben de memeye çıkacağım, memeye. Memeye çıkacağım.
Tamam. <gasps> Çok acıdı.
Şöyle.
Nereye gidiyorsunuz şimdi? Parka mı? <gasps> Nerede park ya? Çok mu uzakta? Aa. Hadi koş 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 koş. Buradaymış hemen. Evin üzerinde park var. Gerçekten çok büyük bir şey yalnız şu anda. Kullanamıyoruz pek ama.
Evet.
Tamam anneciğim gel.
Evet, orada.
Evet park burada ya.
Elimi yiyorum.
Koş koş koş.
Elimi yiyorum.
Ne?
Elimi yiyorum.
Evet hadi koş. Allah. Ne güzel park ya. Hadi geldim geldim. Hadi oyun oynayalım. Aa Metehan abi de burada. Metehan abi de burada ya. Ne yapacaksınız? Salıncak mı? Bak Metehan abi de burada. Geliyor.
Dada. Dada.
Parka geldik.
Öykü.
Kendi kendilerine yatıyorlar. Abi geldi. Bay bay. Öykü seni kim sallıyor biliyor musun? Ada sallıyor. Memeyi ver bana. Çıkart bak, bebekte bile meme yok Öykü, sende var. Öykü. Ada. Hadi emzikleri çıkartalım atalım çöpe.
Saçma çöpe.
Çıkartalım çöpe atalım.
Aynı çöpe.
Çok bağlandılar. Şaka gibi ya.
Kaç yaşında?
Üç olacak iki ay sonra.
Hiç bırakmıyorlar.
Yok. Öykü. Emziği ne zaman bırakacaksın kızım? Ada iyi misin? Oy bakayım ağzına. Bakayım bakayım. İyi misin?
Tamam gel, bir şey yok gel. Bir şey yok, bir şey yok.
Kanamıyor tamam.
Al.
Tamam tamam bir şey yok.
Bunu açıyorum.
Ha?
Bunu açıyorum.
Ne?
Geriden salla.
Ha? Uçurayım mı? Ay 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 Fatma. Uçurayım tamam hadi. Hoppa.
Her şey
Uçuyor Öykü. Öykü uçuyor. Saçların çok güzel kızım. Ay.
Tanımıyorum.
Park güzel mi Öykü?
Evet.
Evet, oyun parkına geldik. Tamam. Dur in, bekle, yavaşla.
Ama arayacağım.
Tamam. Hoppa. Hoppa. Ne? Evet. Çok güzel ayakkabıların, çok güzel. Hoppa. Hoppa. Bebekle sallanıyorsun. Evet, çok tatlı değil mi? Çok tatlı bebek ya.
Ne bildi?
Evet.
Ne bildim ben?
Evet. Sen yeşile bindin, o maviye bindi. Çok güzel. Kaydıraktan kaymak ister misin?
Ay tabii.
Ne?
Hangisi sallıyor?
Evet.
Hangisi sallıyor?
Abla da sallıyor. Ha? Abla da sallıyor bebeğini.